Sokaktan gelme bu kültür reçeteme ilacı. Melodime kalkı dansa, ritim ile giriyoruz türbülansa. Yeni D N A, rapim ile gir balansa. Yeni disco, pisliği toz dumansa. Yeni D N A, negatife atma atla dönsün pozitif sana kat ve katla. Yeni D N A, beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de yeni D N A, yeni D N A, yeni D N A, uva, yeni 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 D N A, yeni D N A, yeni D N A, uuu, yeni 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 D N A, yeni D N A, yeni D N A, uva, yeni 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 D N A, yeni D N A, yeni D N A, uuu, yeni.
Son sözü hep alın yazısı söyler. Eğer farklıysan yalnızlığa mahkum oluyorsun.
Yak söndür beni bu öldür yanıyor gönlüm geçiyor ömrüm. Sazıma sözdün, kışıma güzdün, ateşe közdün, yandım defalarca.
I tried to scream, but my head was underwater. They called me weak, like I'm not just somebody's daughter.
Ee, o zaman hobilerine falan da Uzak Doğu'yla ilgili bir şeyler yazalım.
Yaz yaz, Uzak Doğu'yla ilgili yaz. Zaten bizim ailenin çoğu Uzak Doğu'dan gelme.
Uzak Doğu'dan mı?
He, Karslıyız biz.
Abi Kars Uzak Doğu mu?
Yakın batı mı? Pislik! Yakın batı mı Kars?
Sevda yakmaz, kül edermiş. Külde oldum leyli leyli. Ben de beni tanımadım şu gurbetin ettikleri.
Lan dur!
Meine Gegend ist wie Bogota. Zehn
That's some bullshit.